Benvenuto, giovani generazione cresce. Una nuova d'avventura. L'aspirazione. Seppellire il capoperdello di essere da Vitello.
4. bölüm. İhanet Çetesi. Evet arkadaşlar, Mafya 3'te 4. bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bölümde kanalizasyondan gemiyle kaçmaya çalışırken ismi neydi? Danny denen çocuğun ayağı taşın altına sıkışıp kalmıştı ve onu yaralı yaralı oradan kaçırmaya çalışacağız. Paralarla birlikte şehrin içerisine gireceğiz ve bir telefon bulacağız. Telefon edebilmek için bir yerlere. İyi seyirler. Bir telefon kulübesi bulacağız anlaşılan. Danny'yi kucaklamışız. Çok içmiş pezevenk. Bayılmış düşmüş yere. Yok yok öyle değil. Ayağı yaralanmıştı çocuğun. O yüzden kucakta götürüyoruz.
He's gonna catch us for sure.
Soran olursa çok içti. Taşıyoruz diyeceğiz dedi.
Look at the titties on her. Hey, darling, you looking for a good time? Danny, keep it down. No, actually, you get a look at the titties? I mean, God damn.
Danny sağa sola bakma oğlum. Ağzını çeneni kapat.
Shut your mouth before you get us arrested.
Şuradan bir kurtulalım. Elimizde çanta çanta paralarla gidiyoruz bakalım. Aha, polis kovalıyor birini. Pis Thomas. Nereye gidiyorsun? Yavaş git diyor. Oğlum bizimki nereye koştu gidiyor lan? Sığır beklesene.
Hey, man, get off the phone.
Ha, telefonu bulduk galiba.
Right fucking now.
Siktir git telefonu bırak diyor.
Hey, my time is just as precious as yours.
Amca sen telefonu ne yapacaksın? Bizim işimiz var, çekil ya. Sami emmimi bir arayayım bir.
Y'all keep an eye out. We're in some deep shit and need your help.
Problem.
Where are you?
Just off the parade route.
Başımız belada, yardımına
Danny's hurt.
I can't get a car to you because the roads are closed off.
ihtiyacımız var diyor Sami'ye.
Listen, there's a grocery store on the backside of the cemetery. Can you get over there?
Yeah.
There'll be a car waiting at the loading dock. And Lincoln, be careful, yeah? You and Ellis both.
Lincoln ve Ellis kardeşinle siz birlikte dikkatli olun diyor. Size araba yollayacağım diyor. Bir yer tarif etti. Oraya gidip arabayla birlikte kaçacağız galiba gençler.
Sammy's having a car delivered. It'll be at the loading dock at the grocery store.
I apologize. God bless the old man. Let's go.
Grocery store.
Grocery ne demekti ya? Neyse işte bir dükkanın yanına arabayı gönderecekmiş Sammy. Oraya doğru ilerliyoruz. Zaten yakınmış galiba. 30 metre kalmış. Burada ne var? Ne oluyor böyle? Festival mi var dayı ya? Tipe kılığa bak geri zekalı. Burnuna soktuğum.
Cut through the bar,
Barın içerisinden geçelim dedi.
Tell me the party's over? I'll tell you the goddamn party's over.
<coughs>
An untold number of federal officers were killed today when two gunmen robbed the Federal
Bizim haberler geçiyor.
Fuck, you hear that? We made the news. Shut the fuck up, Jody.
Geri zekalı habere çıkmışız diyor.
We need to keep moving.
Çeneni kapatsana yakalanmadan.
I'm telling you for the last fucking time, you need to tell me what you did with the purse.
Boat used in the robbery was found abandoned beneath the French Ward. All units respond.
Polislere yakalanmadan geçersek iyi buradan.
Negro male, approximately 6'4", a white
Look out!
Dikkat çekenleri diyor.
male, approximately 5'11", and two unknown accomplices.
Ana negro diyor. Vay, siyahi bir adam diyor.
They are armed and extremely dangerous.
Fuck, they found the boat.
Boyumuzun ölçüsünü falan hepsini bildirdiler polislere.
Stay cool, man. We're still good.
Şüpheli bir tanık görürseniz diyor, hemen tutuklayın diyor.
There's something wrong with that boy.
Ne?
My buddy here's too drunk to find his way home.
Meraklı hıyar.
No, God. Don't fucking waste it. Stand line.
Ulan ben de polis bize dur diyor anladım ya. Devam et baba, devam et. Hiç dikkat çekmiyoruz ha. Elimizde çantalar. Aha. Tam da polisin üzerine üzerine.
The fuck are we gonna do?
Ellis.
Fucking pigs everywhere.
Ellis, chill out. Everything's gonna be fine. All right, you guys take Danny and the money.
Deni'yi ve parayı alın, arabaya gidin.
Get to the car. I'll deal with the cops. I'll warn them off.
No.
Polislerin icabına ben bakacağım.
Hey, no fucking way. It's all right. He ain't going alone.
Şuna ihtiyacın olabilir, al dedi.
We all got a friend in Jesus.
Amen.
Amin diyor, dua etti orada.
All right, let's go.
Tanrı seni korusun Lincoln.
Hey! Over here!
Ne manyaksın oğlum, ne yapıyorsun sen ya? Polislerle çatışmaya mı gireceğiz?
All units, code 60. Officer injured on scene.
Çekilin oğlum gerizekalılar, polisleri göremiyorum ya. Şurada da mı polis var? Yok, arkada kalmış galiba. Çekilin lan. Güzel.
Victim here?
Arkamdaki mi geldi yoksa lan? İyi. Bir tane kaldı. Tamam, hakladık. Kaç oğlum. Tabanları yağla oğlum. Sprinting, press LS. Aa, hızlı koşma da geldi sonunda. Onu da hakladık. Kilisenin içerisine girebiliyoruz mu lan? Kilise dedim mi acaba burası ne? Kilise gibi bir yer. Silahı falan var diyor. Neyse silahı bir kaybedelim şöyle.
All units, negative visual on suspect. Begin search in immediate vicinity.
Time when I was one of those blind brothers who couldn't tell what he was defending was the very thing destroying his soul. So I get it. But that doesn't mean I have any patience for it. Fuck yeah.
Ulan ikiniz birden gelmeyin ya.
All units be advised.
Kaç oğlum kaç.
On-scene units engaging.
Kaç, bok ettik. Mecbur sıkmalıydım baba, ne yapayım orada ya, adam üzerime üzerime gelirken. Ha, arabaya da geldik, tamam.
On suspect. Begin search in immediate vicinity.
Where's Georgie?
Georgie nereye dedi, o da ayrılmak zorundaydık dedi.
Code 3 Vehicle. Responding unit investigating.
Nereye gittiyse artık. Oo, koşuşturmaca başlıyor şimdi, kovalamaca.
Suspect located. On-scene units engaging.
Şimdiki görevimiz gençler artık şu polislerden kurtulmak. Yani gaza basacağız.
All units, suspect spotted at Tickfaw Harbor.
Yapma ya, hızlı geldi lan o da. Bir tane araba takıldı arkama ama bayağı hızlı gidiyordu. Vur yavrum vur. Adam gibi nişan al. Oba. Tren yoluna dal oğlum. Lan tam atlattık diyecektim. Öbür taraftan gördü bizi ya.
All units, negative visual on suspect.
Aha, tamam çıktık.
Begin search in immediate vicinity.
Oh, we managed to get out of this. I'm sleeping on A bed of titties. I don't care what it fucking costs.
Kurtulduk mu ağalar?
They gone?
They gone, they gone.
Yeah, man, they done.
Tamam, polisleri de atlattık.
I knew we could pull it off. I knew it. We're rich. Fuck.
I'm robbing people with a six gun.
Aha.
I fought the law, and the law can kiss my ass.
Galiba soygun başarıyla tamamlandı arkadaşlar. Polisleri de atlattık.
I fought the law and the law lost.
İşte budur ya.
Well, how much is it?
Ne kadar var orada diye soruyor Dani.
Over $2 million.
Birkaç milyon var.
Holy mother God.
Once everything's settled up, I'm calling the man I know, having him bring over 3 hookers.
Ain't no hooker ever stepping foot in this house.
You sure? 'Cause 2 of them are for you.
Sami amcanın da yüzü gülüyor bu arada.
Fucking in my new drifter. I'd appreciate that.
You know, my entire life there's always been someone standing over me, telling me where I could go, what I could do, who I could be seen with. This. What you boys did tonight.
Bu sadece para değil, bu yaptığınız iş çok başarılı oldu diyor.
This changes everything.
Her şeyi değiştirecek yaptığınız bu iş çocuklar diyor.
This isn't just money. It's freedom.
Artık karşımda durabilecek kimse yok diyor.
Real freedom.
It's freedom diyor.
And no one's standing over me again.
Özgürlük diyor.
Over any of us. Huh? Vouloir c'est pouvoir, huh?
Vouloir c'est pouvoir.
Vouloir c'est pouvoir.
Parayı bulduk.
Well, well, well.
Bir güven arttı böyle.
Man himself.
There he is. Ho! And look at what I dug up. You mind pouring one more of those?
Holy shit.
It'll be my pleasure.
Georgie told me shit went sideways during the robbery. Lincoln had to save your ass. You should be damn proud of that, boy.
I am, Sal. More than you'll ever know.
Oh, Jesus Christ, that is some down-home hooch right there, isn't it?
Marcano amca da bu arada partiye katıldı.
Listen, I got a guy outside.
Bir tane de ben patlatayım dedi.
You don't mind if he comes in and packs up my cut?
Sonra görüşürüz, gömüşürüz dedi gitti.
Not at all.
Look at him this down-home hooch. Yeah, why don't you give me some of that?
Trying to get some corn be mad.
Sami çok pis pis bakıyor arkasından da.
They all the same.
Hey, take the one on the end. It's your cut, plus what I owe you. Even put in a little extra for your trouble.
Couldn't have pulled it off without you, Sammy. Y'all done right by me tonight. Mwah. Mwah.
Pis pis bakıyorlar, bu Sami'ye bir şey yapacak herhalde bu Marcano ya.
All right.
You ain't got to tell me twice.
Yeah.
Giorgi ile bir göz göze geldiler şöyle.
You know something, Lincoln? You're possibly the baddest motherfucker I ever laid my eyes on. You shouldn't have said no.
Ona lan.
Hayır demeyecektin diyor. Bizim adamlar şişledi. Şerefsizlere bak lan. Ulan bizim Lincoln gitti mi?
Where the fuck you think you're going?
Anam Sammy'yi de öldürdü.
Stupid fucking nigger.
Pis zenciler dedi.
Come on, grab that bag. Let's go.
Her yer ateşe verdi Georgie.
When I got to Sammy's, the whole place was burning.
Sammy'nin yerine gittiğimde her yer yanarken gördüm dedi.
I still don't know what brought me there that night.
Ben oraya ne götürdü bilmiyorum ama dedi.
Luck?
Şans.
Divine providence?
Başka bir şey olabilir dedi. Ve böylece bizim Lincoln'u kurtaracak herhalde bu adam.
Or something else.
Sammy mi oğlum o? Sammy öldü ya lan. Lincoln, evet Lincoln ölmedi. Pezevenk Georgie sıktı bir iki tane ama belli ki bizim Lincoln kurtuluyor bu şeyden. Ve Marcano'nun karşısında dimdik ayakta duracağız. Bekle sen.
When I was pulling Lincoln out of the fire, he woke up long enough to tell me to call John Donovan. So that's what I did.
John Donovan'ı aramamı istedi. Onu kurtarırken dedi.
Most days I wish I'd never made that call.
Mr. Donovan, do you know this individual?
Marcano.
Sure. Sal Marcano.
Mm-hmm. And how about this man?
That's Sal's worthless piece of shit brother, Lou.
Aa, Sammy'nin bir de Sammy demişim.
Look, enough of the dog and pony bullshit.
Marcano'nun da bir tane kardeşi varmış.
What's your real question?
Şişman olan ortadaki.
Did you help Lincoln Clay murder Sal Marcano and all prominent members of his crime family?
You're goddamn right I did.
Bunlar Lincoln. Lincoln'un öldüğünü mü sanıyor acaba ya? Halbuki kurtuldu. <coughs> Vay be, Peder James bizi kurtaracak ha. Daha doğrusu kurtarmış oldu. Şerefsiz Marcano. Georgie. Size soracağım oğlum. Size basmaya geleceğim oğlum. Vay, sakalı da uzamış tıpkı benimki gibi. Kim onu, kimi gömüyorlar lan orada? Marcano mu? Şey yaman, Sammy mi? Şerefsizlere sen banka soy, paralarını ver.
Adamlar yine de tuttu öldürdü hepimizi ya. Daha doğrusu öldürmek istedi.
So those the men you gonna kill, huh?
That's the plan, Padre.
It's a dangerous course you contemplate.
Öldüreceğiz galiba onları.
And what do you think we should do?
Sal Marcano deserves to die. I won't argue otherwise.
O şerefsiz ölmeyi hak ediyor dedi.
Kill him. But let that be the end of it.
That's not enough!
It's enough if you say it's enough.
Ama bu yeterli değil dedi. Lincoln çok sinirlendi ve yumruğunu masaya vurdu. Tabi bu arada bunun üvey kardeşi de gitti ya. Alice.
I know what Sal did to you, Lincoln. But nothing you do will bring any of them back.
Hiç kimseyi geri getirmeyecek. Ne yaparsan yap. Anlıyorum seni dedi.
This isn't about bringing them back or even exacting some street justice.
Ha, bunun alakası yok dedi.
It's about making that bastard feel what it's like to lose everything.
O şerefsize yenilgi hissini tattıracağım dedi.
Watch as I take it all away from him.
This is a one-way road, Lincoln. And once you start down it,
Bu işe başladım bunun geri dönüşü yok Lincoln dedi.
there ain't no turning back.
Ya bitireceksin ya senin işini bitirecekler dedi.
I'm going to Sammy's to get my stuff. You ready?
Eşyalarımı almak için Sammy'nin yerine gideceğim.
I'll be waiting in the car.
Hazır mısınız? Arabada seni bekleyeceğim dedi. Lincoln öcünü alacak arkadaşlar.
Taught us kids to turn the other cheek, not fight back.
Ölen arkadaşlarını, kardeşini, Sammy'yi falan geri getirmeyecek ama ona yenilgi hissini, yenilgi şeyini tattıracağım dedi.
Problem is that don't work. Not in the real world.
Father James buna karşı çıktı ama Lincoln geri adım atmadı. Başladığı işi bitirecek. Something I've got to do. Yapmam gereken bir şey. Donovan'ın arabasına bin diyor. Lincoln'un öcünü alma operasyonu bir sonraki bölümde devam edecek arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala destek vermek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek bay bay. Ulan ne yaptım ben ya? Ulan bari birini öldürün sazanlar. Nereye ateş ediyorsunuz ya?